<laughs> Herkese merhaba. Bugün böyle açılış yapıyorum arkadaşlar. Tulum almaya gidiyoruz. Tulum derken neyi <laughs> kastediyorum hemen açıyorum. Tulum burada malum burası Kuzey Avrupa ülkelerinden biri olduğu için Finlandiya çok soğuk ve burada bebekler, bütün çocuklar yani 12-13 yaşına kadar giyiyorlar sanırım. Hatta büyükler için de var ama yani genel olarak kullananların yaş grubunu söylüyorum. 10 yaşına kadar falan bütün çocuklar burada tulum giyiyor. Soğuğu geçirmeyen kışlık tulumlar diyoruz biz ona. Biz de Talya için onu almaya gideceğiz. Hem siz de benimle gelin. Beraber gidelim alalım. Birazcık AVM turu olacak bugünkü vlogum. O zaman orada bir yerlerde görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bahsettiğim tulum böyle bir şey.
Evet, 43 liraya bu bereyi alır mıydınız? Efendim? Bir yaş. Yani bir yaşındaki beden.
On like water, and it covers. It doesn't get wet.
Aha, if it
If this is like if it rains a lot, this still cover. Then it will come through. Yeah.
Bak şurada Tuğçe.
Snowflake. It's like from 0 to -10 degrees. You can use this.
Tamam, bu 0 ile eksi 10 arası kullanılıyor.
0 ile eksi 10 arası.
And I can show you like a little bit different.
This is size 80. I can order this in this color if you want, but this is like until minus 20 to no legs, and the same quality with the water.
Aha. Ha, bu eksi 20'ye kadar. Su işte yağmura dayanıyor ama oturmaya dayanmıyor.
Yeah. And then we have also, this is Reima. Then we have like naked, different.
Gel. Gel sen benim kucağıma gel.
And here we have, this is also the 8000 with the water.
Aynı su şey.
And let me see the, they don't say how. No, this doesn't say until how cold, yeah.
Degree. Aha.
But this is quite thick, so I think it must be almost the same with this.
Hı.
The same.
Okay.
And then we have like lighter version. This is like light. This is for autumn and spring. Yeah.
No, no, no.
This is too light.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah. So these two or three are like a good options for winter.
Mhm. And it's also she cannot sit on the water also.
Not with this. Water, I can show you.
Aha, that one which you showed me.
Yeah. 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 This is maybe a bit too light for winter.
Uh-huh.
Yeah, this doesn't have enough the...
No, she can sit on the snow.
Yeah. Because snow is dry. It's not wet. So it's fine.
<laughs> Arkadaşlar biz alışverişimizi tamamladık. Eve geldik. Hatta misafirlerimiz falan vardı. Onları gönderdik. Videonun kapanışını alışveriş merkezinde yapmayı unuttuğum için hem de size Talya'ya aldığımız tulumu göstermediğimiz için şu an tulumu gösterelim ve kapanış yapalım istiyoruz. Hatta Talya göstersin. Arkadaşlar aldığımız tulum Reima diye bir markanın. Finlandiya üretimi bir marka bu.
Şöyle özelliklerini göstereyim. Cırt cırtlı. Fermuarı falan yapmışlar ama tabii bir tane gereksiz bizim için şu an. Bunlar da ayakkabısına takılıyor. Özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu arada fiyatını da söyleyelim hemen. Fiyatı şöyle. Anneciğim, fiyatını gösterebilir misin takipçilerimize? 90 euro arkadaşlar. Daha doğrusu 89.95 cent. <laughs> Tulumun birazcık özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Teknik <laughs> özelliklerinden. Biz alırken çok araştırdık. Yani bugün bir sürü tulum baktık. Daha doğrusu Talha araştırdı. Talha daha çok ilgilendi bu konuyla. Bu tulum eksi 20 dereceye kadar kullanılabiliyor. Ekolojik kumaş arkadaşlar. Ekolojik kumaştan üretilmiş. Kir veya hani toz kir öyle bir şey tutmuyor üzerinde zaten. Tutmuyormuş. Ve 24 saat boyunca metrekare başına 7000 gram hava akışı sağlanıyormuş. Yani öyle yazıyordu teknik bilgilerinde. 8000 küsür de suya dayanıklılığı var. Kumaş ekolojik değil, biyonikmiş. Biyonik de herhalde organik falan oluyor yani. Ben dediğim gibi teknik özelliklerini ben anlamıyorum. Talha anlar. Göre fiyatı aslında iyi bence. Çünkü gerçi zaten 60 Euro'dan falan başlıyordu fiyatları. 130'a kadar olan fiyatları vardı arkadaşlar. Yani çeşitleri. Ama tabii desenine göre falan. Desenli ürünler de çok fazlaydı. Yani renk çeşidi olarak desenli vardı ama ben çok desenlilerden nedense bilmiyorum. Çok fazla gördüğümüz için desenliler çok hoşumuza gitmedi ve tek renk tercih ettik. HM'ye de baktık biz bu arada. Arkadaşlar HM'de de 30 Euro'dan başlıyordu. Fakat hiçbir teknik bilgi yoktu üstünde. Biz böyle bir ürün tercih ettik. İnşallah memnun kalırız. Dediğim gibi bunlar Finlandiya'da, yani Kuzey Avrupa ülkelerinin hepsinde kullanılıyormuş. Yani 8-10 yaşında çocuklar dahi bunları kullanıyor. Hatta büyüklerden de kullananlar var. <laughs> Bunu Talya'nın üzerinde de göstereceğim inşallah bir sonraki vlogda. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Videomu like atın.